Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize, bereketli mutfağımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de çok çok iyiyiz. Allah'a çok şükür. Allah'ım iyilikten, güzellikten, mutluluktan, sağlıktan hiçbirimizi ayırmasın. Arkadaşlar Ömer Şamil şeye gitti, Ankara'ya gitti arkadaşına. Ondan sonra Tarık İzmir'e gitti. Kontrolü vardı. Arkadaşından gitti o da bu sefer. Eşim de izin almıştı yarın beraber gideceğiz diyerekten bugünden için yani. Bugün sabaha karşı, dün gece uyumadım. Sabaha karşı gece Şamil'imi gönderdim. 11 trene bindi. Buradan azıcık saat 10'da gitti. Ne o? 9.30'da buradan pindi. 11.30'da da trene pindi. Evet, Balıkesir'den. Buradan gönderdim. O da trene gönderdim. Sabaha karşı saat 5 arabasından da Tarık'ımı şeye gönderdim. İzmir'e gönderdim. Benim yatmam 6.30-7'yi buldu. Ondan sonra tabii ki eşimle beraberce gönderdik yani. O da geldi işten. O da izin almış. Yarın Tarık'la beraber gideceğiz gibilerde. İzin almış. Kahvemiz de bitti. Kahve kahve diyor. Bunu da laf ediyorlar. Ondan sonra o da izin almış. Sade Türk kahvesi mi içseydik Hüseyin bugün?
Yok.
He?
Fark etmez.
Bugün sade Türk kahvesi içelim normal. Dur. Öyle yapalım. Boşalttım onu buraya. Sade Türk kahvesi içmek istiyorum bugün. Bayadan beri içmiyoruz çünkü. Heh. Kontrolleri vardı Tarık'ımın, ona gitti arkadaşlar. Bugün sabahtan yine aradık. Kontrolleri olmuş. Ondan sonra bu gece otelde kalacak. Orada otel tuttu. Otelde kalacak arkadaşından beraber. Ondan sonra yarın sabah yine doktorundan görüşecek arkadaşlar. Sonra işte yarın akşamüstü gelecek değil mi hayatım? Evet, yarın akşamüstü gelecek yani. Yarın akşamüstü pinecek. Yarın öğlen sabahtan mı görüşür doktorunun, akşamüstü mü görüşür bilemiyorum. İnşallah gelecek yani. Ne yapalım arkadaşlar, böyle yani. Allah sağlık versin yeter ki, ne yapalım. Çoluğum çocuğum herkes bir yere dağıldı. Eşime diyorum kahvaltıda Yelda, ben, Hüseyin beraber kahvaltı ettik. Diyorum ki ona, bastım mı şey, oy, basmamışım diyecektim, dur. Şeyi koyayım da öyle fincanları hazırla Hatice diyecektim de şey koyacağım ya, su.
Hüseyin'e diyorum işte, onlar diyorum işte böyle diyorum dağılacak, seninle biz baş başa kalacağız. Ama Yeldam var bir de. Yeldam üçümüz baş başa kalacağız. Ya yarın bir gün yuvalarını kuracaklar, gidecekler tabii ki. Biz de eşimle beraber, Yeldam'la beraber azıcık daha koyalım da. Baş başa kalacağız. Sağlık olsun. Ha, herkes yerinde sağ olsun. Sağlık olsun ya Rabbim. Ne yapalım arkadaşlar? Olacak bunlar. Olacak. Nasıl ilk evlilikte iki kişi oluyor. Sonra yine iki kişi kalıyor. Ama benim bir de Yelda'm var. Allah'ın yani bana münasip etti. Meleğimi bana verdi. Hatice yalnız bebeksiz kalmasın diyerekten Yelda bebeğimi verdi bana. Ömrümün sonuna kadar Yelda bebeğim bizim yanımızda. Eşimin, benim ömrümüzün sonuna kadar Yelda bebeğimiz bizden tabii ki. Ana benim köşemde otursun yeter o. Annenin güzel prensesi. Şimdi ders yapıyor. Ders. Öğretmen bir sürü ders vermiş öyle diyor. Çok dersim var diyor. Sakın ses yapmayın diyor. Ya. Bir sürü dersi var benim kızımın. Annesinin prensesi. Annesinin evinin güzelliği, bereketi. Ya 8 tane aylık alıyormuş. Hacı öyle diyor hacı. <laughs> Hüseyin biz 8 tane aylık nereden alıyoruz kocacığım? Ha? JJ öyle diyor. JJ. Nereden alıyoruz biz 8 tane aylık? Ispatla bakalım da biz de görelim. 8 tane aylık olsa her ay bir yere tatile giderim be. He? Şükür karnımız doyuyor. Küçük küçük var aylığımız. Olup olca 2 aylığımız var. 8 tane nereden çıktı? 8 tane diyor, ispatlı diyor. He. E çıkar göster madem. Çıkar da göster biz de görelim. He? Çıkar. CC çıkar da biz de görelim bakalım. 8 tane aylık. Allah Allah. Hadi ispatla o zaman. Milleti, takipçileri kandırıp yanına çekiyorsun ya. Ha? CC ismini veriyorum. Bak kanal ismini veriyorum. Ispatla o zaman. Ha? Ispatla biz de görelim. Hadi takipçiler de görsün. Ispatlı diyorsun bir de böyle. Ispatlı. Hadi ispatla görelim. Vallahi ispatla görelim. Vallahi bak görelim. Ispatlı. 8 tane aylığı var. Ha? Benim. 8 tane evimize giren aylık var. Ha? Ispatla da görelim hadi bakalım. Çok konuşuyorsun sen. Sen sokak sürtükleri. Ha?
Bize sokak sürtükleri diyorsun. Lan biz evimizde, damımızda, çocuğumuzla, çocuğumuzla. Sensin sokak sürtüğü o zaman. Niye diyeceksin? Kanallarda 8-9 sene, 10 senedir izliyorum ben bunları diyen sensin. Sensin sokak sürtüğü. Her akşam bir kanalda sürtüyorsun. Değil mi? Her akşam bir kanalda sürtüyorsun CC. Ha? İşin gaydın yok mu senin kızım? Ha? Sen yine primsiz mi kaldın? Ekmeksiz mi kaldın? Benden ekmek yok sana dedim hep ben sana. Yok. Yok. Sen kendini ne sanıyorsun ya? Bekle. Hani mahkemeler ağır gidiyor. Doğru söylüyorsun. Mahkemeler hızlı değil. Ağır gidiyor. Sen karakola beni şikayet ettiğin için sade ben gidip ifade verdim. Ama senin söylediklerini de tabii ki göz arkası bırakmadım. Bunların yaptıkları şeriate sığmaz. Sokak sürtükleri bilmem ne. Lan seninki sığıyor mu acaba? Senin yaptıkların ne? Milleti çıplak çıplak arkasını götünü başını bilmem memesini çekip de topluluklara koyan sen değil misin? Ha CC? Topluluklara koyan sen değil misin? Benim arkamı çeken, önümü çeken. Ha? Çocuğum, kızım var orada. Kızım, hepsini aldık onların. Sen oradan zaten göreceksin gününü. Bekle, avukata verildi hepsi. Sen orada göreceksin gününü. Sen benim kızımı beni çekip de nasıl koyabilirsin? Ha, izin aldın mı sen? Senin yaptıkların ne olacak? Ha, prim için her boku yaparsın sen. Ha? Sürtükmüş. Ha? Biz sürtüyüz öyle mi? Beni konuşturma. Tamam, Altınoğlu sürtüğü sensin. Terbiyesiz seni. Seni terbiyesiz seni. Ağzından çıkanı kulağı işitmiyor. Senin kadar arsız, yüzsüz insan görmedim. Hiçbir şey kalmamış. Hatice diyormuş işte. İki yorum bir ekmek diyormuş. İki yorum bir ekmek diyormuş. Lan kanalımda konuştuğum kelimeyi sen kalkıp da orada laf edemezsin ya. Edemezsin, sen kimsin ya? Sen kimsin ya? Kim? Ha, sen kendini ne sanıyorsun? Ha, maymun. Gözlerinden felfecir okuyor lan. Korkunç insan. Gözlerin felfecir okuyor. Sen ne biçim insansın ya? Yani dünyaya parmak attım ben dediriyor gözlerin. Dünyaya parmak attım dediriyor. Sen ne biçim insansın ya? Ha? Halime ablanın, Kuzey ablanın, benim.
Arkamı önümü çekip de topluluklara koyan sen değil misin? He? Asıl sürtük sensin. Kanal kanal geziyorsun, milletin açığını arayıp oradan çekip topluluklara koyuyorsun. Ayıp değil mi bu? Ha? Ha, günah diyorsun ya orada. Nasıl yiyeceksin o parayı diyorsun ya. Sen nasıl yiyorsun o parayı? Ha? Ben seni kaç aylardır ağzıma almıyorum. Ha, korktuğumdan mı? Hiç bile korkmam. Sen kimsin de korkacağım senden ben? Ha? Kimmiş sürtük? Nerede gördün? Ha? Kocam da kocam diyormuşum da milletten para şey ne onun adı iki yorum bir ekmek para dileniyormuşum da lan yorum iste, yorum yazın. Herkes kanalı olan herkes söylüyor bunu. Herkes, sen de söyledin zamanında beğenileri unutmayalım, beğenileri unutmayalım. Niye söyledin o zaman? Tok. He? Tok insan. Millet açlığından mı? Orada yayın yapıyorsun. Onun münasibi odur arkadaşlar, beğenileri unutmayın gibi başka kanallarda söyleyip duruyor. Korkundan yanaşamıyorsun. Dün akşam, önceki gün akşam canlısında mesela biraz izledim ben Elif Berberoğlu'nu. Kadın o da diyor iki yorum atın bir ekmek, iki yorum bir ekmek değil şimdi dört yorum bir ekmek diyor. Yani dört yorum bir ekmek oldu diyor. Yani bunda bir şey mi çıkarmamız gerekiyor? Ha, hemen kötüyü yormamız mı gerekiyor? Sen ne terbiye buna dayanaraktan kalkıyor arkadaşlar bize sokak sürtükleri diyor. Düşünün yani sokak sürtükleri diyerekten konuşuyorsun. Sen sürtük görmedin herhalde. Hı? Bir kendi etrafına bak, kendine bak bakalım. Sen sürtük görmedin. Süheyla ablayı laf ediyorsun. Ne yaptı sana kadın bir kelimesi? Akşam yine adın geçti Halime ablanın kanalında, canlısında. He? Kadın bir tane kelime bile söylemedi. Yaşına başından utanmaz dedi sana. Çok da güzel dedi. Yaşı başı 80 olmuş dedi. Kalkıyor dedi millete dedi. Lak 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 kelime veriyor. Demek ki azamir bilmem ne başlangıcı mı var dedi. Bir şeyler dedi. Ne var bunda? Ha? Kalkıp da kadına sürtük bilmem ne ağzına geleni sayıyorsun. Sen çok iyi misin? Ha? Sen çok iyi misin acaba? Aa, ne kadar terbiyesiz bir insanmışsın sen ya. Ha? Altına kendin 5 tane karşılık yazarsan tabii ki 100 yorumun olur. Ha? Altına 5 tane ben hiç yorum yazmadan yine 100'ü tamamlıyor.
Yeter. Biz ne var yorum, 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 yorum gelsin dediysek, yorum yorum yazın dediysek bunda dilenci mi oluyoruz? Bilmem ne mi oluyoruz? Özlem'den sana ne? Münü'den sana ne? Sana ne? Minnoş'tan sana ne? He, senin ilgileneceğin bir konu mu? Sen içinde misin o konuların? Kendine niye konu çıkarıyorsun ki? Karışma kızım, karışma. Ha, yaşlı bunak, karışma. Ha, yeter artık, buramıza getirdin bizim. Kaç insanlar seni boşuna konuşmuyor. Oturuveriyor oraya, gözleri de dikiyor. Böyle bu şekilde koca gözden çıkarıyor. Heh, böyle pilla cezanı versin seni. Utanmadan beni anlıyor. Utanmadan aldım paraya göz dikiyor. Aldım bilmem neye göz. 8 tane çıkar bakalım, ispatla da görelim hadi. Ispatla, 8 tane nereden almışım ben aylık? Ha? Nereden evime aylık giriyor 8 tane? Hadi bakalım ispatla. Çıkar ispatla da görelim hadi. Konuşuyorsun yani. Milleti dolduruyorsun yani. Terbiyesiz. Gidiyormuşum ben Esra ablaya para atıyormuş. Atarım, sana ne benim paramdan? Sen mi sorumlusun? Benim paramın hesabını mı sen tutuyorsun? Terbiyesiz bunak. He? Atarım, sana ne? İster 1000 atarım, ister 100 atarım, ister 200 atarım. Sana ne? O biri birine kanal desteğidir. Anladın mı? Bir sen anlamazsın çünkü. Sen böyle hadi beni konuşturma. Sen anlamazsın. Senin insanlık kabiliyeti kalkmış kızım. Sen herkese düşmansın aslında. Sen herkese düşmansın. Bilmediğin de yok yani. Ha, senelerdir kanallar dolaşmış, dolaşmış, dolaşmış. Millete onu söyle, onu söyle, onu birinin kanallarına yanaşma, yalakalık yap. Belki hiç, sen geri dur. Her şeyde şeyin duruyor. İstersen kız bana. Ya çok terbiyesizsin sen ya. Sen prim yapıyorsun ya. Senin atletini ne yapsın millet, kilotunu ne yapsın millet? Hı? Pislik. Senin atletini, kilotunu ne yapsın millet? Kalkıyor benimki diyor dantelli diyor. Ya utanır, 80 yaşında insan utanır bunları söyleme lan. He, yakıştırıyor mu kendine o kıyafeti? He, kaç kere gördün ben de bu öyle bir kıyafet giyerken daha 47 yaşına girmemişim. He? Kaç kere gördün? Her gün çıkıyor millete gösteriş, bir de dikiyor kendini şöyle. Tüh, Allah cezanı versin senin. Kız sen ne biçim arsız insansın? Senin kadar insan ben böyle bir arsız, bir terbiyesiz insan görmedim. Vallahi billahi bak arkadaşlar, yemin olsun ben kaç aydır ağzıma, ha korktuğundan mı? Ya vallahi bunun gibilerinden ne bu bunun gibiler sürtüklerden niye korkuyor? Kendisi sürtük zaten.
Sürtük. Nerede ucuzluk var, nerede bilmem ne var. Altınoluk'ta dört dönüyor. Dört dönüyor. Nerede bilmem ne var. Altınoluk altın üstüne getiriyor. Kurnaz olmuş artık. Gider mi Altınoluk'tan o? Hı hı. İzmir'e gideceğim, bilmem nereye gideceğim, yok şunu yapacağım, yok millete övünme şeyi. Yok işte yok tamirat. Ulan Allah aşkına dubleks evde yaşıyormuşum. Lan senin gibi fareli evde yaşamıyorum ya. Ha? Paramı veriyorum, oturuyorum dubleks evde oturtturuyor kocam. Evet. O da mı battı sana? Evet. Ne oldu? Milletin lafına göre laf veriyorum. Evet, dubleks evde oturtturuyor kocam. Ha? Seninki de kocanı tutsaydın sımsıkı da sen de otursaydın keşke. Keşke fare deliklerinde oturmasaydın. Ha? Milletin yukarıdan gelen bok kokularında oturmasaydın. Seni terbiyesiz sen. Sen iyice azdın. Sen azdın. Kaç keredir senin ben videoları millet SS gönderiyor takmıyorum. Umuruma gitmiyor ama bu sokak sürtükleri. Ne demek sokak sürtüğü lan, kaç kere gördün dışarıda beni. Sokaklarda. Sen sürtüyorsun sokaklarda. Ha, altını üstüne getiriyor ucuzluk aramakta. Aç köpek. Evet, benden ekmek yok sana aç köpek. Yok, beni ağzına almayacaksın. Ben seni kaç aylardır almıyorum. Korktuğumdan mı almıyorum? Git nereye verirsen ver. Terbiyesiz seni. Yeter artık lan. Sesini çıkarmadıkça tepene çıkıyorlar ya. Ha, video yapacak da para kazanacak benim üstümden. Utanmıyor mu kızım sen? Ha? Bir de yazmış başlık yazıyorlar. Utanmıyorlar. Aç köpekler sizi. Utanmıyorlar. İçinde laf edemedikçe, adımı anamadıkça başlık yazıyor. İki yarım bir ekmek. Elif diyor ki ona diş batıramıyorsun çünkü değil mi? İki kere üç kere bir problem oldu, diş batıramıyorsun. Elif'ten korkuyorum. Cırt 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 gidiyor arkadan. He. Seni bunak seni. Seni millet diyor ki klozetin önüne durmuşsun da bilmem neyini çıkıyor orada diye. Millet neler söylüyor. Ha, git onları cevapla lan. He? Seni terbiyesiz seni. Yumruk gibi o çıkmış diye millet onu söylüyor. Git onları cevaplasana sen. Benimle ne işin var? Benim paramla pulumla senin ne işin var? Utanmıyor musun sen ya? Hiç Allah korkun yok mu senin? Dönüp dolaşıp benim başıma geliyorlar. Terbiyesiz seni. Sokak sürtüymüş. Sensin sokak sürtü. Altınoluk sürtü. Seni terbiyesiz seni.
İnsan utanır ya. İnsan bir lafı konuşurken utanır ya. Arkadaşlar bir 5 dakika kapatıyorum ama zaten videoda oldu yani. Videoda bitmek üzere. Zaten bundan ağzımı yormak iste. Ben kaç aylardır almıyorum ağzıma seni. Mikrop, seni ben kaç aylardır ağzıma almıyorum. Yaşlı bunak. Hı? Millet başlık yapacak da benden para kazanacak. Bok yiyin. Sizi terbiyesiz insanlar sizi. Yeterin lan artık. Ben çoluğumla çocuğumla videomu bilmem neyimi kaç günlerden beri kimseyi anmak istemiyorum. Midem bulanıyor artık sizden dedikçe tepeme tepeme çıktınız lan benim. Ne sizin zorunuz ya? Sürtük mü? Sensin sürtük. Halime ablaya sürtükler, Kuzey'e sürtükler. Oraya bir doğru sensin demek ki. He? Alem çıkıp da bak evini videosunu güzel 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 çekiyor. Lan sen çiçeklerden başka ne çekiyor? Çoğu yerleri korkundan çekemiyorsun bile. Ha? Oturuyor oraya karı karı laf konuşacak. Evine geçmemiş senin karılığın, kalkıp da millete laf anlatmaya çalışıyorsun. Ha? Hani bir tane çocuğunu mu çıkardın? Hani bir tane eşini dostunu tam turist mi çıkardın? Kimi çıkardın ya? Millet çoluğundan çocuğundan evlatlarından video çekiyor. Bana niye saldırıyorsun ya? Ben senin adını anıyor muyum? Aranıyor mu sen? Yok sana benden ekmek. Aha bu video gelir, çevir çevir izle. Tamam mı? Benden sana ekmek yok. Hep bunu söyledim ben. Millete haram ekmek yiyorlar. Millete bilmem konuşuyorlar. Özlem'in işine girmiş. Minnoş'un işi. Sana ne? Senin konun mu? O konu bizimdi, biz kapattık, bitti. Konuşuyor mu ben onları? Kocasını niye aramışım? Lan senin koca meraklılığın ne bu kadar ya? Ha? Milletin kocasını sen koruma sana mı düştü? Senin koca meraklılığın ne bu kadar? Zaten bir evlenseniz de bir bulsanız da öbürkü şey çırpınan ikiniz, biz de kurtulsak vallahi billahi artık. Yeter artık ya. Yeter. Bir bulun edin de artık biz de kurtulalım. Yeter. Zaten bir akşam alan sabah bırakır o çenenden, o şeyinden için. Deli gözünden için. Ay delirtecek beni kadın ya. Ya bir baktım sabahleyin önüme çıktı diyordu Halime abla söylüyordu da. Dün canlıda böyle böyle diye konuşmuş bizi. Ben hiç umursamadım izler. Sabah önüme çıktı arkadaşlar. Bir izleyeyim dedim. Zaten SS de geldi bana. Bir izleyeyim dedim. Bir baktım. Anam ağzına geleni sayıyor kadın. Ana izlenmek için her boku yaparsınız siz ya. Ha? Çıkar kanıtla o zaman. Kanıtla benim evime 8 tane nasıl aylık giriyormuş. Ben nerede sürtüklük yapıyormuşum. Nerede ne yapıyormuşum. Hadi kanıtla bakalım. Kanıtla. Nerede sürtüklük yapıyorum? Kanıtla.
Neymiş? Özlem'inkini aramışım da Minnoş'unkini ara kocası. Ben ispat için herkesi ararım. Anladın mı? Çünkü benim onu ispatlamam gerekiyor. Bana konuşulan kelimeler nerede? Çoluğuma çocuğuma kadar Minnoş konuştu. Başkaları konuştu. Evimde ekmek yediği halde. Bunları niye konuşmuyorsun o zaman? Hani doğrudan tarafasın yani. Niye konuşmuyorsun? He? Çocuğumun DNA'sına kadar bilmem neyine kadar konuşuyor. Niye sen konuşmuyorsun o zaman? He? Sen de bunu yaptın. Sen de bu hata var demiyorsun ona da. He, ne oldu? Kime yanaşmaya çalışıyorsun? Yalaka. Senin maşa seni. Asıl maşa sensin. Kaç girdin bu kanal YouTube'a girdiğinden beri maşalık yapan sensin. Her boktan haberin var. Anladın? Çeneni tut, otur, benimle uğraşma. Ha, benden sana her zaman söylüyorum, ekmek yok. Bitti. Benim kazancım bana yetiyor. Yorum da yaz derim, onu da derim. Nazım geçiyordur takipçilerime söylüyorumdur. Çeneni tut, otur. Benimle uğraşma. Ha. Tamam mı? Benimle uğraşma. Git kaktüslerle uğraş. Bir gün düşecek kaktüsler inşallah düş de bir gün o bilmem neyine girsin. Onları çıkarırken ben aklına gelmeyeyim inşallah. Kör şeytan seni. Seni kör şeytan seni. İki yorumcu şak şak yapıyor diye orada kuduruk kuduruk şeyler anlatıyor. Ispatlayacaksın. Ben nerede sokak sürtüklüğü yapmışım? Nerede kaç para giriyormuş evime? Kaç? 8 tane aylık nereden geliyor bana? Nereden geliyor? Lan ben banka arkası miyim? Ha? Akılsız. Ha? Öyle bir şey vardı ben YouTube'da akşam sabah tripod elimde ne geziyorum o zaman? 8 tane aylık giriyor da. He? Sana ne? 10 da girer, 20 de girer ama yok olmadığını niye söylüyorsun? Hani ispatlı bir de diyorsun. Çıkar o zaman. Çıkar. Çıkar o zaman biz de görelim. Seni terbiyesiz mikrop seni. Seni mikrop seni, seni pasaklı seni. Seni pasaklı seni. Giydiğin şeyle ben bugün de diyor bu tişörtümden çıkmak istiyorum. Yok, yok ki giysen. He? Aynı tişörtten bir hafta çekeceksin tabii ki. Aynı atlet millet içine giyiyor. Senin giydiğin o dantelli atletler var ya, onlar içine giyiliyor. Ha ya kışın kışın. Kışın içine giyiliyor onlar da dantelli. Onlar daha değişik şeyler ben aldım bak, onlar değişik, haberin olsun. Millete gülünç oluyorsun. Ha onu dantelli atletler içine giyiliyor. Biliyorsun sen de bunu.
Anladın? Hadi. Hadi akıllı ol. Geri çekil. Benimle uğraşma. Git kimle uğraşırsan uğraş. Sen bir de var haddin olmadık konulara girme. Prim için. Sen prim için dolanıyorsun iki tarafta şu anda. Anladın? Ha? Gidiyor şeye, Esra ablanın bokunu yiyor durmadan. Esra da Esra. Esra'yla geldin. 1000 oldun, 2000 oldun. Esra'yla doldurdun saatlerini lan. He? Esra ablanın bilmem neyini yiye yiye fışkısını doymadın lan. Benim fışkıyı, Halime'nin, Kuzey'in fışkıyı yiye yiye doymadın lan. He? Millet sana az konuşuyor. Tamam, benden kavga ettin, bana laf söyledin, beni topluluklarda yaydın, Halime ablayı yaydın, beni yaydın, Kuzey'i, hepimizi topluluklarda duruyor arkadaşlar. Gidin bakın. Bu sürtük, kendi sürtük. Gitti bizi her tarafa yaydı. Gitti orada topluluklarda paylaştı etti. Yazıklar olsun sana ya. Sen insan mısın ya? He? Milletin nerede çıplak yeri var orasını çekiyor. Sen seks manyağı mısın kızım? Manyak mısın sen? He? Değişik bir insan mısın sen? Sana hep önemli yerler çekip de niye koyuyorsun milleti topluluğu? Bunu da konuşsana, ben topluluğu koydum. Ben de bu günaha girdim. Ben bunu yaptım desene. Orada kızım da var. Eşim aldı onları. Onlar avukata gitti. Bitti. Konuş konuş sen. Konuş. Bizimki ağırdan gelir ama tam gelir. Hadi bakalım. Seni terbiyesiz. Git geri dur. Geri dur. Geri dur. Benden uğraşma. Ben seni kaç günlerdir, aylardır ağzıma almıyorum. Almıyorum. Aha bunu da çevir çevir izle, yine almam ağzıma seni ben. Yok çünkü benden sana ekmek. Anladın? Geri dur benden. Geri dur. Seni terbiyesiz seni. Yettin artık ya. Sesini çıkarmıyor kaç aylardır ya. Her gün anıyor, her gün geçiriyor. Üstü kapalı geçirir, normal konuşur geçirir. Ya sen kimsin ya? He? Övünmeye çıkmış oraya. Salak. Millet anlamıyor sanki. Götünden gülüyor millet. Terbiyesiz. Arkadaşlar hoşça kalın. Hoşça kalın. Sinirim bozuldu buna benim. Sürtük sensin. Bunu iyi bil. Hem de o ne kadar aylık giriyormuş benim elime. 8 tane aylık. Kanıtlı arkadaşlar. Kanıtlı arkadaşlar diyorsun ya. Çıkar da görelim hadi. Hadi bakalım, bekliyorum ben. Hoşça kalın.